Toplantıda benden eserlerin temasını değiştirmem istendi. Ben de bunun söz konusu olamayacağını, hatta onlara şeyi söyledim. Yani şu anda yaptığınız şeyin sanata sansür olduğunun farkında mısınız? Ondan sonra onlar da evet dediler. Hani biz de bu durumdan dolayı çok üzgünüz ama başkonsolosluk emri. Bu yüzden eğer temayı değiştirmezseniz bu sergide yer veremeyeceğiz. Ben de dedim ki o zaman kusura bakmayın. Benim zaten buradaki tüm motivasyonum, tüm olma sebebim bu insanların, bu soykırıma uğrayan insanların sesini duyurabilmekti. Eğer bunu yapamayacaksam burada bu sergide olmamın da bir anlamı kalmıyor. Bayağı dünyanın her yerinden olumlu yorumlar, tepkiler aldım bu süreçle alakalı. Ben üzerime düşeni yaptım diye düşünüyorum. Ya tabii ki de daha fazlasını yapmamız gerekiyor ama ben elimden geldiği kadar bir grafiti sanatçısı olarak bu duruma ses çıkartmaya çalıştım. Ama bu engellendi. Ama ya sonuçta ben grafiti sanatçısıyım. İstedikleri kadar engellemeye çalışsınlar. Yani sokaklar bizim. Yani bugün belki sergi salonlarında olamayız ama sokakta herhangi gördüğünüz bir duvarın üzerinde olabiliriz yani. Bunun dini, dili, ırkı yok yani. Elimden geldiği kadar eğer bir coğrafyada bir mazlum zulme uğruyorsa buna ben elimden geldiği kadar, nefesim yettiği kadar ses çıkartmaya devam edeceğim yani. Ben bir sanatçının eğer sanatla uğraşıyorsa bu insan şu durumda sessiz kalma gibi bir lüksü yok. Yani vicdanen veya da yaptığı sanatın bir anlamı olması için, yaptığı sanatın gerçek olması için ses çıkartması gerekiyor. O yüzden sanatçılardan da tabii ki de gönül isterdi ki bütün sanatçılar avazı çıktığı kadar bu konuya eğilsin, bunu bağırsınlar. Ama maalesef böyle bir şey göremiyoruz yani.